Herkese merhabalar. Şu anda size akciğer setimizi gösteriyoruz. Yaz geldi. Astım alerjileri, kronik alerjilerin hepsi başladı. Yapmanız gereken tek şey bu ürüne sahip olmak. Ne yapıyorlar Ebru'cum?
0212 470 20 20'yi arıyorlar, bu ürüne sahip oluyorlar.
0212 470 20 20.
Evet, Doktor Ömer Coşkun kalite ve güvencesiyle sizler de %100 doğal olan bu gıdalardan faydalanabilirsiniz. Önümüzde akciğer destek seti duruyor. Akciğerlerimiz gerçekten bizim için çok önemli. Dürdane Hanım dediği gibi önümüz artık bahar, yaz, baharda alerjik durumlar söz konusu olabiliyor.
Bahar.
Polene alerjisi olanlar havada uçuşan o polenlerden rahatsız olabiliyorlar. Toza karşı, işte köpek tüylerine karşı olabiliyor. Her türlü alerjiye karşı da Doktor Ömer Coşkun akciğer destek setinden bahsediyor. Astımda, bronşitte diyor. Hocam hepsini tek tek sizlerle zaten ekranda paylaşıyor.
O zaman ne yapıyorlar?
0212 470 20 20 Çağrı merkezimizi arıyorlar.
0212 470 20 20
Akciğer setinden sipariş veriyorlar. Sadece 65 TL değil mi Dürdaneciğim?
65 65.
Çantamız da var, çok güzel. Çantamız spor çantaya biraz daha.
Gidiyoruz.
Bu spor çantası burada görünen kısmı. Biz aslında pastanın büyük kısmını kendi stüdyolarımızda bıraktık. Kapının önünde 3 tane Fiat Linea sizi bekliyor.
Bu arabaları Dürdane çok seviyor değil mi Ebru?
Evet, bir tane sana, bir tane bana, bir tane Dürdane.
Evet, biz de onlarla bir
Evet.
Biz alacağız eğer siz yapmazsanız.
şehir turuna çıkmamız gerekiyor. O zaman yapmaları gereken tek şey
0212 470
0212 4
470 20 20.
20 20. Peki kargo geldiğinde neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Kargo geldiğinde
Hemen gösterelim onu da. Islak imzanın ve kare barkodun olmasına dikkat etmeleri gerekiyor. Eğer bunlar yoksa bu ürün bize ait değildir. Bu ürünleri almıyorsunuz.
hemen kaldırıp atıyorsunuz. Çünkü Doktor Ömer Coşkun'a ait değildir eğer ıslak imzası ve kare barkodu yoksa. Sizler de doğru yerden, doğru adresten siparişinizi vermek istiyorsanız bizim telefon numaralarımız belli. 0212
0212 470 20 20.
470 20 20.
Başka telefon numaralarına itibar etmiyorsunuz. Güvenlik adımlarına dikkat ediyorsunuz. Akciğer seti 65 TL'ye bu güzel çanta ile birlikte sizlerle buluşuyor. Sizler de akciğer setinizi hemen telefonlarımıza sipariş verebilirsiniz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.